Teşekkür ederim. Şimdi bir çıkış var mı sorusu çok önemli bir soru. Şu anda diplomatların çözmeye çalıştığı soru da bu. 31 tane tırın o 18'i kamyon daha doğrusu imha edildi. İçinde tıbbi malzemeler, gıda vardı ve ABD-Rusya ilişkileri açısından biliyorsun sadece bir hafta önce ateşkesle alakalı umutlar yeşermiş, ateşkes imzalanmışken şimdi bunun tersine döndüğünü görüyoruz. Rusya ile Suriye kesinlikle ısrar ediyorlar kendi güçlerinin bunda bir payı olmadığına dair. Ama dediğim gibi bu salı gününde özellikle Birleşmiş Milletler bütün yardımını oradan çekeceğine, tabii ki hayatlar kaybedildi. 12 tane şoför hayatını kaybetti. Bunun sonucunda da bunu söyleyince Suriye ile ilgili bütün ümitler biraz daha suya düştü. Rus Savunma Bakanı Sözcüsü Igor Konashenkov bugün söylediği bu yaptığı konuşmada dedi ki biz baktığımızda konvoyla alakalı olarak, konvoyu saldırısıyla alakalı olarak kesin bir ipucu bulamıyoruz. Halep'teki bu özellikle asilerin saldırısıyla alakalı olarak ABD'yi adeta biraz suçladılar.